Hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim efendim?
9 numarayı çeker misiniz?
9 numara.
Evet.
34 PS 63 89 mu?
Evet, doğrudur.
25 TL almışsınız.
Evet.
Kuruş 95.
Evet.
Efendim pozitif kartınız yok. İstiyorsanız pozitif kart çıkartalım. Bu arada güzel bir kampanya var. 100 TL aldığınız zaman 100 TL Migros'tan alışveriş yaptığınızda 20 TL para puan hediye ediliyor.
Şu anlık kalsın, önemli değil.
Tamam.
Ben
Siz bir dakika bekletin.
Birliğiniz var mı fazla?
tabii.
Birliğimiz kaç lira abi?
10 tane verebilirim.
Verelim abi hemen.
500'lük falan varsa koyabilirim.
500'lük de para lazım abi.
Tamam.
Şöyle 10 abi say abi.
Eyvallah.
Güle güle hayırlı yolculuklar. O zaman alayım ben kartınızı. Tamam buradan. Efendim ayın ürünü var. İster misiniz? Koku var, cam suyu var.
Bunlar
Arkadaşlar baktılar mı aracınızın yağına suyuna?
şu anda gerek yok.
Tamam, teşekkür ediyorum. Bu arada şey var. Kavanoz koku var. 15 TL, 15 liradan 7,5 liraya düştü.
Şu anda düşünmüyorum, kalsın.
İlgileniyorsanız verebiliriz size.
Şu anda kalsın.
Bunun haricinde telefon faturalarınızı, elektrik faturaları hariç bütün faturalarınızı ve maç biletlerinizi buradan satın alabilirsiniz. Petrol Ofisi artık bu hizmeti de veriyor.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi günler.
Hayırlı yolculuklar efendim. Evet.
<laughs> Siz ustasınız. Yorum yok.
Usta değiliz yani. <laughs> Ben sonuçta marketçi değilim.
Yorum yok.
Ben sadece benim görevim istasyon müdürü. Ama hepsini biliyoruz çok şükür. Yani o şekilde de sizlere eğitmeye çalışıyoruz. Ne bileyim yani her konuya değinmek belki de müşteriyi sizin bu konuda bakın bir müşteri geldiği zaman buraya sizin müşteri şundan tereddütü olmaması lazım. Bu konuda bu adamın bilgili olduğundan emin olması lazım. Niye? Güven vermesi için. Eğer o olmazsa zaten adam zaten sorudan da kaçar, alışverişten de kaçar.
Aynen.
Bunların hepsi hep zincirlemedir.
Tamam.
Onun için de mümkün olduğunca soruyorum, mümkün olduğunca rahatsız ediyorum.
Hı hı.
Hepinizden de bunu bekliyorum.
İnşallah biz de öğreneceğiz şimdi.
Tamam.